İyi, i̇yi, iyi, i̇yi akşamlar. İyi teşekkür ederim. Akşamlar. İyi, akşamlar. Iyi, akşamlar. i̇yi akşamlar. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Laf mı şimdi bu kızım? Olsun canım zaman ayırdınız. Çok güzel bir geceydi Pınar'cığım. Asıl bizim sana teşekkür etmemiz lazım. Ellerine sağlık. Pınar'cığım sana harika haberlerim var. Bütün resimleri satıldı. <laughs> İnanmıyorum. Çok tebrikler. <laughs> Demedim mi ben sana? Demiştin evet. Anne. Benim resmimi de mi satmışlar? Ama babama verecektim ben onu. Hmm. Bak koş git şu abiye sor. Hadi koş, koş. <laughs> Başarıdan güzel şey yok bu dünyada. Ben unuttum nasıl bir duygu dedi. Ee, ama hak etti değil mi? Hepsi birbirinden güzeldi. <laughs> Bence de. Benim beğendiğim de satılmış demek. Keşke biz önce davransaydık değil mi Bahar? Özgeciğim sıkıldın mı? Yok. Biraz ayağım ağrıdı ama... Tamam hadi gidiyoruz şimdi. Bütün gece yüzünü astın. Üzdün beni Mehmet. Yok asmadım. Ya ne olur üzülme bir çaresi bulunur. Yalı satılmadan bulabilirsem harika olacak. <laughs> Ben bitirene kadar sakın konuşma. Gelirken bunun kolay olacağını sanmıştım. Pek değilmiş. Dur bardak getireyim. Konuşmayacaktın. Sergi çok başarılıydı. Benim beklediğimden bile daha iyiydi her şey. Bütün resimlerim satıldı. Ama her şey olması gerektiği gibi değildi. Yani tam değildi. Çünkü... ...sen yoktun. Bütün gece senin gelmeni bekledim sevincimi en çok seninle paylaşmak istedim. Senin yaptıklarıma bakıp benimle gurur duymanı istedim. İşte o an anladım. Haklısın ben senden kopamıyorum. Sensiz bir dakika bile geçirmek istemiyorum. Hayatımda, hayatımda... Her anımda bana sarılan kişinin sen olmasını istiyorum. Evet biliyorum çok korkunç şeyler yaşadık. Ama bir yolunu bulacağız. Hep bulmadık mı? Ha? Ne diyorsun? Pınar. Pınar. Ben seninim. <laughs> Geçmişte de, gelecekte de. Bunu biliyorsun. Gülsün'le falan mı gitti acaba bu kız? Aman gelin kocaman oldu artık. Başarısını kutlamaya gitmiştir belki. Ben annemin nereye gittiğini biliyorum. Bana söyle de. Ay nereye söylesene çocuğum. Meraktan öldüm burada. Babama tabii nereye olacak başka anneanne. Ah. <laughs> <laughs> Çocuk haklı gelin. Başka nereye olacak? Hadi gözünü aydın. <laughs> aman aman inşallah babacığım.